Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Evet lan.
Ayıp lan yaptı.
Oo adamlara bak. Gel hele gel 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 gel. Hop sen yat aşağı. Seni de gördüm. Hop sen de yat aşağı.
Var mı lan başka? Taş var mı taş?
İkisi de baygın onların ya, duvar dipleri.
Ben çekiyorum acı. Bir tanesini çektim. Adam bırakma böyle. Çek direkt.
Eğer topladıysan tabi param var mı şu an bilmiyorum.
Lan Fırat'a...
E çantaya bakmadan. Bakayım bende para yok oğlum bende.
Evet.
Evet.
<laughs> Fakirim lan.
Sen, sende para yok aynı. Para olduğunda orada çıkıyor.
Lan adam indi tepemize. Lan! Oğlum.
Lan deminki adam bu ya.
Siz nerenin manyağısınız lan?
Aa, burada, burada, burada Fırat. Duvarın dibinde bu.
There are enemies nearby.
Bana bakıyor.
Dur dur. Gördüm gördüm.
Atladı yanıma geliyor. Geldi. Canım az arkadaşı var.
Arkadaşı nerede?
Bilmiyorum hani vardır yani. Canım şu an bitiyor. Bir tık.
Moruk yetişemem, yetişemem sana zaten ya.
Geliyorum, oynama. Gelmek üzereyim.
Öbür kaldırdığı nerede?
Geldim.
Bunlar iki kaldırdı.
Ha.
O kaldırdı, o kaldırdı.
Tamam işte öbürü nerede? İki kişi indi. Bir tanesi kayıp. Peki silah.
Ama geçenlerde ben bir hile bu gördüm arkadaşlar. Bu e, Tokilerde tankla birini vurdum.
Evet.
Allah.
Pikachu'lardan biriydi. Aha yine gelmiş.
Yine mi tepede adamlar ya?
İsmi neydi?
Sonra tanktan indim, bunu vurmaya gidiyorum. Toki'nin içine girdim. Odadan içeri giremiyorum. Adam önümde, görüyorum. İçeri gireceğim. İçeri giremiyorum.
Haydi.
Yemin ederim ondan sonra kime sordum? Birine sordum. Bir tane hile varmış. Kapı bug'ı mıymış neymiş? Arkadaşı geldi arkadan beni vurdu. Ben içeri giremedim. Açık kapıdan içeri giremedim.
Allah Allah.
Nasıl bir hileymiş ya.
İlk defa duyuyorum öyle ya. O hile mile değildir ya. O başka bir şeydir.
Sana yemin ederim e, takım arkadaşım da izliyordu. O da şok oldu. Adam önümde, içeri girip vuramıyorum. Pikachu'lardan biriydi.
Bir de o çıksın başımıza hile var ya.
Aha.
Aha. Gelmiş ya.
Ulan vallahi billahi var ya.
Emirhan'ı yediler be.
Emir Hanım rahat ol. Ben buradayım.
<laughs>
Hissettim senin öleceğine ayrılmadım.
<laughs>
I'm recalling a teammate.
Bak şimdi Emirhan oraya gidecek.
Araba gelmiş oraya zaten.
Thanks.
Emirhan benim tanıdığım Emirhan değil.
Emirhan gidiyor mu lan oraya?
Gideceğim tabi.
Dur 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 ben de geleyim. Dur gitme tek başına yiyecekler seni. Abi paraşütün sesi ne biçim ya?
Migros poşeti gibi işte. Doldur diyorsun ya. Açıyor böyle havayla.
Sol, sol toki Emirhan.
Aa benim olduğum yerde.
Bırak onu bana, bırak onu bana.
Bıraktım sana gel. Altta.
Hı?
Hı?
Hadi lan hadi lan malzemesi lazım. Para yok.
Aha önümüz. Oo, oo. Şurada.
Enemies ahead.
Üçüncü katta. Adam roketi suratıma attı be. Ben oraya bir kafa atıyorum.
İki kişiler. İki kişilere. Yoldan koştu biri. Aa üstte bakıyor. Tepeye tepeden bari şey yapsaydı. Aşağı katta giriş katta. Sol tarafta. Ne oldu lan Fırat?
Biri baygın da öbürü cam basıyorum ya.
Şu boş abla korkutma adamı olur.
Helal olsun be. Ya bu adam biliyor oynamayı ya.
Adamda çok varmış lan. Vay. üç x var. İsteyen var mı?
Yok.
Salvo.
Fakiriz.
Salvo varsa öldük Salih.
Yok rahat ol.
Aa.
Anam siyah var.
Attım siyahya bir tane.
Dal içeri dal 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 dal.
Tamam dal in direkt binaya gireceğim.
Hayır.
Ya hayır, çok yedim ya. Lanet olsun siha geldi. Allah kahretsin.
Bana atıyor. Tamam tamam bitti bitti. Ben hemen şeye giriyorum kaldırmaya. Nereden parayı alayım? Aa bir atış ediyor bana. A V M ile.
Sana.
Bana bana.
Hem de sana.
Bana bana bir kere.
Rahat lan söz var. Bak hala ediyor. Bak. Yediniz mi onu? Onu mu yediniz? Oo roket atıyor bana.
Bilmiyorum.
Benim geldiğim taraftan attı bir tanesi roket. Aa atlıyor lan.
Araba geldi altına. Adam arabadan atladı lan. Ölmedi mi o?
Bak bana atıyorlar la vurun lan.
Ay beni yiyorlardı az daha.
Kardeş dur kim alayım.
Tank da var he. İstersen Emrah. Aa. Kim o? Onlar mı düştü lan araçtan? Araç
Adam düşmüyor lan. Ulan öleceğim.
evin içinde. Çıkarmayalım.
Düştü.
Bir tane daha var.
Helal be.
Ev.
Hangisinde?
Ama yanında arkadaşı var sanırım.
Dur halledeceğim.
La bende kit varmış ya. Ben de sargı dönüyorum. Kitim yok diye.
Halledeceğim. Çıkarmayın onları oradan.
Helikopter geldi.
Siha da geldi.
Ziya benim.
Firing sounds detected. Our vehicle is smoking.
Oğlum o helikopteri siyahı vurmayacaktınız lan.
Tamam Fırat. Ben onları şimdi.
Kaçıyor bir arkaya doğru.
Roket mermisi lazım ya.
Tamam.
Helikopter geldi.
Their vehicle is smoking.
Aha.
Siyah geliyor, siyah geliyor.
Nereden geliyor lan?
Bana doğru. Ay, vurdu o pisi ya.
Their vehicle is smoking.
Ulan Fatih'e bak.
Nereden vuruyor arkadaş bu adam ya?
Şeyden vurdu ya. O bak ya. Tank mı lan o?
Aha.
Tank vurdu ya.
Arkandayım Siboş.
Körfezli yine ya. Allah'ım yarabbim.
Adam bedavaya geliyor ya.
Thank you.
Kaldırma varmış. Ben bir şeyle kaçıp
Dur dur. Tank, araç var mı?
Araç yok galiba.
Ya arkadaş. Ulan biz ulan fişek attıydık.
Körfezli Allah cezanı versin.
Ne oldu bizim fişek? Araba da gitmiş. La bizim fişek de
Ben şu arkadan kaçabilir miyim?
Yok yok kaçamazsın kaçamazsın dur.
Kaldırmaya.
Yok yok.
La bizim fişeği görüyorsunuz mu ya? Ulan fişek nerede?
beş nokta yedi milim neymiş ya?
Şey o yeni gelen silah için o bu.
Şey B doksan.
Hmm. Araba gidiyor şu arkadan. Ay. Şuradan geçti.
Marked a location.
Şuraya gitti.
Enemies ahead.
Abi araba yok ya. Neyle çıkacağız?
Lanet tank nerede ya?
Şey, alışverişte adam var mı?
Bir tane vardı ama bilmiyorum. Orada mı hala?
Tank bizi geçirmez oraya ya.
Yok galiba öyle bir şeyden.
Ha yok araba çık. Nasıl yok lan? Çatışıyorlar baksana.
Abi ne bileyim ben ne ara geldim.
Aa dalıyor biri.
Oha.
Moruk sen.
Tank gibi cezanı versin seni.
Aa alan dışı çıkmamız lazım. Nereden çıkacağız?
Yol tarafına doğru yürüyün bence. Tank arkadaysa bak yolun orada var. Fırat.
Moruk. Önümüz dolu bak şu.
Help!
Şeyi düşürdüler, Emirhan düşürdüler. Hayır o da alan dışına nasıl inatçıysa
Bu,
Help!
Allah kahretmesin, tank çıkarken aldım.
Allah Allah.
Abi adam çok garip ya gerçekten. Tankı çok iyi kullanıyor.
o, o şimdi nasıl keyif yapıyor var ya.
Tabii.
Lan Körfez'i ben de gidiyorum hadi vur. Emirhan.
Abi oraya gelirsen vuruyor. Buraya da vuruyor. Her yere vuruyor.
Marked a location.
Biz çok yanlış yerdeyiz.
Her yeri vuruyor aynen.
Ne yapacağız?
Emirhan e, ne yapacağız? Ama kafa geldi.
Thank you.
Emre.
Ya bir yere git Allah rızası için ya.
Emirhan gel gel.
Gelemem abi oraya. Vuruyor.
iki kişi geliyorlar.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Thank you.
Onlardan herhalde ha.
Ya bir tane de burada. Bir tane burada, bir tane burada.
Watch out! Watch out!
Allah salana.
Heh körfez kaldı.
Üç kişi bir adam alamadınız.
Thank you.
Allah belanızı versin be.
Hı.
Topla malzeme belki C M'ye bir şeyler vardır.
Üç kişi, üç kişi bir adam alamadınız.
Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ya.
Bak sola. Tam sola dön. Sonda bir tane buggy var normalde ama.
Bunlar nereye geldi oğlum? Bunlar bir şeyle gelmedi mi ne?
Aa doğru, bunlar bir şeyle geldi.
Ne?
Sol tarafa bıraktı büyük.
Nerede lan? Emirhan bul.
Aa burada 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 abi, buldum arabayı, buldum.
Emirhan dur. Emirhan. Emirhan.
Bak hala attılar ya. Hala ya.
Bıraktım bıraktım, sen sürüyorsun sen sürüyorsun.
La, oğlum niye bıraktın bana?
Kafana, kafana göre git abi, ben şimdi. Ah be. Abi sola kaç abi, sola kaç, sola sol sol sol.
Neresi neresi? Gördüm gördüm köşe gördüm. Yemez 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 yemez. Yemez. Vuramazsın lan. Kolsuz. <laughs>
Oh oradan çıktık ya, başka bir şey.
Adamlar araba getirdi ya aslanlarım benim. Çok. Aa geliyor geliyor mağara. Helikopterin kulübenin orada.
Ne geliyor araba?
Kulübenin orada. Helikopterin orada. İki kişi gördüm. Kulübenin arkası hemen. Aha roket atıyor lan.
Sağ sola da bak, bakın la bu onlardan değil.
A few moments later.
Bekle lan mermini bitirme.
Mermi bol kardeş. Adam aa patlattı lan arabayı.
Haydi. Bırak bak solda da adam var evde.
Emirhan. Gördüm gördüm. Evin orada dolu. Tellerde hatta Emirhan. Teneke var ya tel. Çit gibi. Onun dibinde adam var.
Orada.
Marked a location.
E, aynen aynen orada adam vardı.
Two thousand years later.
Oy.
Aha bize verdi lan. Gözlerim yaşardı şu an. Aha lan arabayla çıktı. Arkada kaldı arkada kaldı.
Bak bak beni bıraktınız ya. Bak.
Help!
Emirhan.
Gör gör yukarıda la, yukarıda.
Aa,
Abi geliyor başlıyor.
Yaşayamaz o ya. Düştü Emirhan, haberin olsun.
Tamam tamam. Arka odaya gel. Arka odaya gel. Abi bota ölmeyelim.
Lan Antepli. Ulan Antepli gitti benim kilimi çaldı ya. Ulan Antepli ya.
Selamun aleyküm ağır abiler.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam Yavuz kardeş.
Aa, bakıyor bakıyor.
aleykümselam.
Bulgaristan Sofya'dan hepinize selam olsun.
Help!
Lan niye bu? Ay, en sola geç.
Ha, gitme gitme oraya gitme.
En sola.
Emirhan balkondan yersin.
Geliyor geliyor geliyor.
Nereye yiyor eşek?
Ha, helal.
Salvo geliyor, salvo geliyor.
Eşek nereye vuruyor ya?
Dur dur. Adamlarda salvo var oğlum. Dörde iki mi kaldık lan?
Oo, adamlar alan dışı bak yersiniz onları.
Thank you.
Hepsi en güzel yerde sizsiniz şu an.
Ay çıktı geliyor Emirhan.
Bak geliyor. Ağacın orada.
Şu an hepsi ortada. He?
Ha bende yelek yok.
Abi şu ağacın arkasında vurdum onu. Sonra
Marked a location.
Oy.
Bak lan silahla bak Fırat yersin. Bak duvara. Heh tamam. Kim çaldı lan?
Roketi atarım, arkama bakmam. Oo tepe.
Sağdan sağdan.
Ha.
Bitti bitti.
Helal.
<laughs>
Şu köprünün üstüne bir tava atayım lan. Boynum tutuldu ya iyice.
Hastasıyız dede. Straight from the underworld, coming from the underground.